Antep'ten bir soru var. Antep deyince tabi Anteplilerin hoşuna gitmiyor. Gazi Antep dememi istiyorlar. Pardon, pardon, tamam, Gaziantep olsun. Şırınga yöntemi ile yabancı kadının sütü ile beslenen kişi sütünü içtiği kadının süt çocuğu olur mu? Evet olur. Yani illa da kadından bizzat emmesi, yani kadın onu emzirmesi gerekmez. Mühim olan süttür. Kadının tenine değmesi değil yani. Onunla süt çocuğu olmuyor. Yani sütü içmese mesela çocuk, diyelim ki kadın çocuğu emzirmese, çocuğu tutsa mesela göğsüne böyle dayasa bundan bir şey olmaz. Mesela süt çocuğu olmuş olmaz. Sütle, yani mühim olan süt. Süt kardeşi olur eğer doyacak kadar içtiyse. Mesela diyelim bir kadın sütünü bir yere sağdı. Mesela onunla bir çocuğa içirdiler. Çocuk onunla doydu. Biberona mesela koydular. Çocuk onunla doyduysa tamam. Bizim Hanefilere göre bir defa bile olsa tamamdır. Artık o onun süt çocuğudur. O kadın bu çocuğun süt annesidir. O kadının kocası da bunun süt, yani çocuğun süt babasıdır. O kadının erkek kardeşi bu çocuğun süt dayısıdır. Vesaire. Böyle akrabalık yani cereyan eder. Hanefilerde bir defa da olsa öyledir. Şafilerde 5 defa olursa, 5 defa doyarsa çocuk. Çocuk mesela annesi, yani süt emdiği kadının emerken başını çevirir, çocuktur hani oynar. Başını çevirir, bir daha emer, başını çevirir, bir daha emer. Bunlar hepsi bir defa sayılır. Yani bir doyumluk olması lazım. O başını çekmesi, tekrar emmesi falan bunların hükmü yoktur yani. Ama 5 defa yaklaşık doyacak kadar böyle 5 ayrı seferde evlendiği süt emdiği zaman Şafilere göre de o çocuk o kadının süt çocuğu olmaktadır ve arada bir akrabalık yani gerçekleşmektedir. Yani bunun bizzat kadını emmesiyle kadının sütünü başka bir şekilde içmesi, biberonla veya başka bir şekilde, yani bunun bir farkı yok. Sonuçta süt çocuğu olur.